Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size E T S iki'de nasıl Türkçe radyo yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Burada oyun yamalarımız bulunmaktadır. Yardım ederiz. Burada E T S iki modlarımız var. Aynı şekilde. Burada nasıl kurulum, resim ve videoları bulunmaktadır. Görseller falan. Şimdi arkadaşlar size verdiğimiz linki buradan kopyalayalım. Videonun altında da var link. Buraya yapıştırıyoruz. Burada bir beş saniye bekliyoruz. Devam et. Geri gel. Buradayız. on yedi saniye bekliyoruz burada. Burada ismi yazıyor. Dosya boyutu falan yazıyor. Sorun falan olursa bize Discord'dan sorabilirsiniz, yetkililere yardım ederiz. Videonun altında da ya-, sorabilirsiniz, yardım ederiz. Böyle uyarı veriyor ama sorun yok. İndi. Attık masa üstüne. Zip olarak geldi. Bunu kapatalım. Şöyle kanal dosya. Şimdi zip'i açalım. Bunu alalım. Direkt böyle masa üstüne atalım. Hedefteki dosyayı değiştir. Benim masa üstünde vardı. Bunu atacağız. Oyun dosyalarını atacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi klasörümüzü açalım. Belgeler. Euro Truck Simulator. Arkadaşlar belgelere, oyun klasörüne değil, belgelere atacağız. Bakın burada aynısı var. Görüyor musunuz? Açalım bunu. Alıyoruz. Atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştiriyoruz. Şimdi oyunu açalım. Oyuna girelim. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Hiçbir şey aktive etmeye gerek yok. Direkt zaten dosyalara attık. Çok basit, hemen yapacağınızı düşünüyorum. Yapamazsanız da yardım ederiz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim çanları açarsanız sevinirim. Videolardan haberdar olmak için. Biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Sürden devam edelim. Bir tane iş alalım hemen. Şöyle. Atsın oyunumuz. R tuşuna basıyoruz arkadaşlar klavyede.
Çalışıyor.
Ömür.
Biz bunu güncelleyeceğiz bir de arkadaşlar. Şu anlık bu kadar ekledik. İleride mesela bu iki nokta sıfır versiyon, üç versiyonu çıkacak. üç vers dört versiyonu. O yüzden Discord kanalımıza katılın ki siz de güncelleyebilirsiniz. Müzik de ekleyebiliyorsunuz isterseniz, onu da gösteririz. Bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.